Evet sevgili arkadaşlarım, saygıdeğer meslektaşlarım, tekrar merhaba. Şu an ben devreyi yapmış bulunuyorum. Fakat çekimleri tek başıma yaptığım için ben size bu sistemin çalışıp çalışmadığını şöyle izah etmek istiyorum. Bakın şimdi altta bulunan bobine şu anda bu birkaç sipir sarmış olduğum teli oturttum. Bakın şu anda sistem çalışıyor ve ben bu teli ana gerilim kaynağım olan kablosuz elektrik iletimini sağlayacak olan verici bobinden uzaklaştırıyorum. Bakın uzaklaştırdığımda frekans vermeyi kesti. Cihazın sıfırlandığını görüyorsunuz. Bakın şimdi tekrardan sistemi yerine koyuyorum. Bakın daha bu şekildeyken 8, 9, 10 kilohertzlerde ve bobine tamamıyla yerleştirdiğim zaman şu anda 8-9 kilohertz civarlarında bir frekans olduğunu görüyoruz. Şimdi bunun sarımını elimde şu anda aynı çapta iletken olmadığı için basit usul sardım hava bobinini. İşte bu şekilde bir iletim yaptım. Bir önceki versiyonda bu bobin yaklaşık 60 volt endükliyordu üzerinde. Fakat ben şu an sistemi 12 volt DC ile çalıştırıyorum ve bu şekilde bir sonuç aldım. Hatta size şu anda yani devrenin gerçek anlamda da çalışıp çalışmadığını şu şekilde sergilemek istiyorum. Burası normalde bu devrenin anahtar ucu. Ben şu an anahtarı ayırdım. Bakın şu anda frekans konumunda ölçü aletim ve sıfır okuyorum. Yani gördüğünüz gibi bu da çalışıyor. Esas testi nasip olursa yarın 0,5 milim iletkenle yapacağım. Gerçek voltaj endüklemesini bu şekilde sağlayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.